Safra asitleri karaciğerde kolesterolün oksidasyonuyla ortaya çıkmaktadır ve safra kesesinde depolanaraktan bir sürfaktan etkisi oluşturmaktadırlar ve lipidlerin çözümlenerekten emilmesini ve vücutta regülasyonuna, yani bir yağ metabolizmasında önemli katkısı olmaktadır. İşte özellikle bu kolin içeriği sayesinde greçkamız karaciğerin e, regüle edilmesinde ve bu safra asitlerinin regülasyonunda önemli yere sahiptir. İşte bunların e, regülasyonu, aşırı salgısının önlenmesiyle safra kesesindeki taşların da oluşumunun aslında önüne geçmesine yardımcı olmaktadır. O sebepten dolayı e, gerekse bir lifli yapısı, gerekse de yağ oranının düşüklüğü veya protein oranının yüksekliği ve bu safra asitlerinin regülasyonu sayesinde aslında safra taşlarının oluşumunun önüne geçmeye yardımcı olmaktadır. Unutmayın ki aynı zamanda vücuttaki nemin azalması, suyun azlığı da bu safra taşlarının oluşumunda çok önemli bir etkendir.